Beni güzel hatırla, bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım, esip geçtim hayatından ya da bir yağmur. Sel oldum sokağında, sonra toprak çekti suyu, kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandın ve ben bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni ben, her şeyini sevdim. Sana sırdaş oldum, dost oldum. Koynumda ağladın. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadım. Alışıktım vefasızlığına. El oldun, aldırmadım. Beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Ve sessizce gittim. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde, fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı düşün. Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Alnından öptüğüm dakikaları.
Birazdan kapını çalan kişi ben olabileceğimi düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla, ben gidiyorum.